Evet.
Arkadaşlar yarım saat oldu. Şu İstiklalspor'dan bir bahsedin sana.
Valla İstiklalspor şu anda kahramanlık ruhunla yeniden diyerek çıktı yola. Gaffar Başkan futbolda, Hikmet Başkan basketbolda ve kıymetli yönetim kurulu üyeleri artı Fırat Görgel ve Sayın Valimiz de destek verdiler. Bu işlere gönül verdiler. Tabi parantez içinde bütün bu oluşuma da iş adamları ve iş dünyası destek verdi. Her birine ayrı ayrı da teşekkür ediyoruz. İnşallah önümüzde 3 maç var. Akçaabat Sebat'ı futbolda geçtiğimiz zaman tabi önce burada işte 15 oynayacağız.
Önce burada oynayacağız herhalde. Ne zaman şeyi de söyleyelim.
Ondan sonra Akçaabat Sebat'ın galibi, daha rakibimiz belli değil. Ondan sonra oluşacak.
Final oynayacak.
Final oynanacak. O maçı diğer gruptan gelenle oynayacağız. Ama şimdi şunu söyleyeyim. Şampiyonluk önce ruh dünyasında olur. Sonra psikolojik devrimle olur. Şu anda şehir bu havaya girdi. Şehrin her ana arterinde her bir firmamız İstiklalspor'un bayraklarını asıyorlar. Gayet de güzel bir şekilde şu anda havaya girdi Kahramanmaraş. İnşallah Allah sonunu hayır eylesin bu yarışın ve hayrımıza neticelensin.